Spora gidiyor musunuz? Spor yapıyor musun?
Yok.
Bayağı bir fit görünüyorsun. Bir de gençleştin abi.
Sıfır.
Bunun sırrı ne? Ne yapıyorsun?
Bilmiyorum yani Basri Baba kebaplarından. <laughs> Acı biber, acı biber.
Hayır, şehir şehir gezdikten sonra gerçekten bir şey oldu, dinç oldunuz, farkında mısınız?
Acı biber.
Acı biber mi?
Vallahi acı biber.
Nasıl yani?
Acı biberin sağlığa ne kadar faydalı olduğunu ben bizim programlarda öğrendim. Gerçekten çok faydalıymış. Ben günde yarım kilo falan yiyorum.
Acı.
Tabii. Yani sabah kahvaltı herkese tavsiye ediyorum.
Tavsiye ediyor musun abi?
Sabah kahvaltısından başlayıp akşam yatana kadar acı yiyorum.
Abi biz şimdi sokakta duruyoruz ya, hani yaz kış durun demeden bekliyoruz işte, saatlerce siz ünlüleri bekliyoruz da. Siz de şehir şehir geziyorsunuz ama bazen oranın soğuğunu da görüyorum yani. Bekliyorsunuz o soğukta, neler hissediyorsunuz o an?
Yani
Mangalı koymuşsunuz ortaya, orada ısınmaya çalışıyordunuz.
nerede gördün bunu?
En son Okan paylaşmıştı da bir paylaşımda.
Sıcakta o ya. O mangalı biz et yemek için yakmışız.
Abi o kadar yok, kıştı. Daha yeni paylaştı, 2 hafta bile olmadı. Bir yere gittiniz.
Daha soğuk başlamadı ki, kış başlamadı daha.
Vallahi bilmiyorum abi, titriyorlardı.
Yok vallahi kış başlamadı. Ben orada değildim. Ben yazın dolaştım.
Ha, yazın mı o?
Ben bu yaz bayağı sıcağın dibine kadar hissettim. Soğuk, daha soğuk şey yapamadık ama Aralık ayında bir Trabzon'a gideceğim. Bir de Rize'ye gideceğim.
Tam güzel sezon.
Oralarda evet. Oralarda bir çekim yapacağız.
Hı hı.
Taşıyacak bu denize gideceğiz bir de.
Evet abi, setleri de ziyaret ediyorsunuz.
Evet, bizim kanalımız ve bu senenin en patlayan dizisi Taşıyacak Bu Deniz.
Hı hı. Ailecek izliyor muyuz?
Gidip o sette bir ziyaret edeceğim.
Ailecek izliyor muyuz? Yok.
Tabii tabii. Ailecek izlenen bir dizi zaten.
Hı hı. En sonki paylaştığınız bir fotoğraf yine gündem oldu. Özellikle kalp, nazar boncuğu ailece paylaştığınız story.
Öyle yani nazar boncuğu çok fazla bir işe yaramıyor ama biz sonuçta büyüklerimizden işte annemizden babamızdan gördüğümüz, hani nazar zaten dinimizde elhamdülillah Müslüman olarak dinimizde olan bir şey.
Hı hı.
Aslında çok paylaşmayın diyor hocalar.
Evet.
Nazar zaten öyle geliyor ama sonuçta işte iyi bakan iyi görür. İnşallah kimsenin nazarı değmez yani.
Evet. Aile bağları çok kuvvetli ve çok da önemsiyorsun ve bu da çok göz önünde oluyor. Herkes de konuşuyor mesela size ailevi olarak.
Şükürler olsun. Yani bir şeyimiz yok şu anda, bir sorunumuz yok. Ama her aile arasında olur ufak tefek tatsız şeyler. Ama biz konuşarak her şeyi çok şükür anlaşabiliyoruz.
Maşallah diyelim efendim. Peki Buse Hanım nasıllar, çocuklar iyiler mi? En son paylaşımlarda gayet iyi gördük sizi ama yeni projeler falan var mı?
Her şey de yok. Benim sabah programı devam. Bir iki şarkı var.
Hı?
Onları yapacağız. Onun dışında bu sene de zaten kendi programı var.
Evet.
Yoğun bir şekilde devam ediyor.
İşte o programlarda dolayı kendinize vakit bulabiliyor musunuz yani? Çocuklarla ilgilenebiliyor musunuz abi?
Tabii tabii. Benim işim <laughs> daha kolay.
Bugün harici.
Canlı yayın. Ben sabah 10.30, öğlen 1. Ondan sonra bana kalıyor zaten.
Buse Hanım'la karşılaşabiliyorsunuz yani. <laughs> O program oluyor.
Onunla sadece akşam 7'de 8'de evde karşılaşabiliyoruz.
Bu aralar.
Ne oldu?
Bu aralar biraz öyle.
Evet.
Ama çalışsın yani.
Abi yeni şarkılar gelecek dediniz. Bunlar düet mi? Tek mi yapacaksınız?
Yok yok, tek tek.
Tek mi?
Tek tek.
Düete karşı mıyız abi?
Niye karşı olayım ya? Çok çok düetim var benim.
Rapçilerle olacak mı?
Demet'le yaptık. Furkan'la yaptık. Hepsi 50-60 milyon dinlendi.
Peki abi bu Demet Hanım'ın hangi rapçiyle yaparsa yapsın ilk birde olmasına ne diyorsunuz? Çok tutuluyor.
Demet zaten bu işin bir numarası. Sonuçta düet yaptığı insanlar da şu anda en çok dinlenen müzik türü rap. Çok fazla seviyor.
Hı hı.
Özellikle gençler, hatta gençliğin bir altı da böyle 15-16 yaşından itibaren, hatta 13-14'ten itibaren çok da güzel şeyler yapıyorlar.
Şu anki en sonki Demet Hanım'ın düet yaptığı Level C5 Hav şarkısından hatırlarsınız. <laughs>
Şimdi o Demet'le yapınca hibrit olacak.
Top mu olacak abi?
Evet.
Barıştık mı?
Güzeldi. Yok, ben tanımıyorum onu. Yani.
Ama bir kırgınlığı vardı size. Alişan Bey neden bu benim için böyle konuştu diye bir söylemlerde bulunmuştu. <laughs> Abi konuştuğunuz her şey gündem oluyor zaten.
Beni Demet ilgilendiriyor. O bir şey yapıyorsa güzel bir şey yapıyordur. O yüzden bir şey söylemiyorum.
Peki kadın erkek giyimle alakalı bir şeyler söylemiştiniz.
Ne? Beni bir daha sokma o toplara ya.
Erkek adam.
Kim ne istiyorsa onu giysin abi. İsteyen etek giysin.
Yaptığınız her şey zaten gündem oluyor abi.
Kim ne istiyorsa onu giysin. Bundan sonra hiç kimsenin giyimiyle ilgilenmiyorum. İsteyen etek giysin, isteyen...
Bence Alişan abimizi fazla yormayalım. <laughs> İçeri
Aynen.
Bülent Hanım'la görüşüyor musunuz?
geçelim.
Bülent Hanım'la görüşüyor musunuz? Biliyorsunuz size seslendiği zaman Şahanım der.
Evet, yok görüşemiyorum o zaman ama o sağ olsun ne zaman böyle bir şey olsa arar.
Arar mı abi?
Arar yani.
Peki abi.
Sağ olsun.
Teşekkür ederiz abi.
Öpüyorum, hadi kebaplara gidelim.